Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleyküm selam baba. Arkadaşlar bugün e, iki tane can kardeşin yanındayız. E, İnşallah güzel bir çekim olur. Türkiye'de mi arıyorlar baba? Tamam.
<laughs> Biz abi bizim eşimiz dostumuz Türkiye.
<laughs> Hadi. Arkadaşlar İsrafil e, renkli bir kardeşimiz. Şimdiden söyleyelim. Kardeşimiz Konya'dan. Kendilerini biraz tanıtsınlar. Kuş merakı ne zamandır belli var. Soracağız kuş nasıl olmalı. Kuşlarını bize tanıtırlarsa seviniriz. Baba senden başlayalım, ev sahibinden.
Abi ben İsrafil Yalçın, iki bin on dokuzda Hollanda'ya geldim. Daha yeniyim burada. Ee, Konya Cihanbeyli. Şimdi buraya geldik. Hobimizi, eski hobimizi, evimiz oldu, şeyimiz oldu, düzenimizi kurduk Allah'a şükür. Böyle dedik bir ufak tefek kuş işine başlayalım. Kuşlarımız kendimize göre iyidir yani. Herkesin kapısında güzel kuşu var. Herkesin emeğine de saygı duymak lazım. İzleyelim, görelim. Daha zamanla da arkadaşlar, abiler, amcalar, buradan da hep kuşçu camiasına selam olsun.
Eyvallah.
Herkes zamanla tanıyacak. Görelim yani.
İsrafil'in kim olduğunu.
İsrafil'in kim olduğunu herkes zamanla tanır inşallah abi.
Ne kadar ekmek?
<laughs> Ne kadar ekmek o kadar köfte. Atasözleri abi.
<laughs> Tamam reis. Bunu da başla. Sen babacan.
Benim ismim de Hakan abi. İsrar benim çocukluk arkadaşım.
Eyvallah.
E, normalde ben bu işi Türkiye'de yapıyorum. Zaten Hollanda'da gezmeye geldim. Yeniyim burada. Yani ben de merak ediyorum yani kuşlarını normalde görüyorum internet üzerinden ama izlemeye geldik.
Ee, babacan e, sen Cihan Bey'de kalıyorsunuz ikiniz de. Oranın kuşları, oyun kuşları lan.
Evet abi, yer kuşlar abi.
Yani evet bur buradaki kuşlar mesela e, aynı mı? Uçuşları nasıl? Mesela aradaki fark ne? Ve var mı farkları? Hani burada daha mı iyiler?
Abi bir, birincisi Türkiye'de açık alan çok.
Tamam.
Bizim alanımız dar.
Tamam.
Şimdi dar alanla ilgisi var. Ha, oynayan kuş her yere oynar ama bir kuş şimdi adam, benim amcamın oğlu var mesela.
Evet.
Buradan selam olsun Yusuf.
Eyvallah. Bol bol selam olsun.
Konya Cihanbeyli Ayrı Güzel Mahallesi'nde harika kuşlar uçuruyor. Almanya'da mesela Osman Yalçın var, amcamın oğlu.
Selam olsun.
O da çok güzel kuşlar uçuruyor. Kuşlarına kefiliz, izledik. Garantili kuşlar. Şimdi de trende benim kaynım ondan on tane kuş getiriyor. Yani Cihanbeyli'nin kuşları, Cihanbeyli'de güzel kuşlar var. Burada da güzel kuşlar var. Abi diyeceğim işte herkesin kuşu kendine güzel.
Hani şöyle diyeyim, daha açık getirelim. Tamam. Oyun mesela yerde sıkıntı var. Mesela meziyetleri, yani daha mı kaliteli kuşlar orada sizin görüşünüzce, mesela daha yeni geldiğinize göre burada kuşları da görüyorsunuz etrafta.
Şimdi abi burada çok fazla kuş yaylımı olmadığı için tabii ki orada kuşlar daha güzel.
Evet.
Çünkü yani orada bu iş yapılıyor. Atasporu gibi aynı.
Aynen.
Ama burada çok kimse de yok yani belli sayılı kişilerde. Bunların da ulaşımı çok sıkıntılı olduğu için elinden geldiği kadar ne getirebilirse yani. Ama bunun kökenlerinin hepsi yani bizim olduğumuz yerde.
Eyvallah babam, cansın. Bak doğrusunu en bak kardeşim, atasporu olduğu için diyor. Bunu da unutmamak lazım. Ne kadar kuş getirsek de buraya kökü orada olduğu için bu işin Ve atasporumuz olduğu için yani her zaman orada bir duralım yani. Ha gelmedi mi buraya iyi kuş?
Gel.
Çok iyi kuşlar geldi. Paradan alındı mı alındı ama yani eğer Türkiye'de kuş bitmişse o zaman biz yanmışız yani. Yani o derece yani. Değil mi ustalar?
Doğru doğru abi. Türkiye'de kuş var yani. Burada da kuş var. Türkiye'de yani. Şimdi YouTube'a girdikten sonra her yerde kuş var.
Tamam. Oranın kuşlarını mı?
Her yer İsmail yetmiş sekiz.
<laughs> Sağ ol baba. Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Aynen öyle abi.
Şimdi, şimdi oranın kuşları mı mesela buradan mı bir çift götürmek istersin Türkiye'de, yoksa ya baba zaten Türkiye'de var bu kalitede kuş mu dersiniz yani? Çok merak ediyorum yani.
Türkiye'den buraya getiririm ben.
Aynen öyle.
Oh.
Ben Türkiye'den buraya getiririm.
Tamam baba.
Ben Türkiye'de kuş burada yok abi ya.
Yok mu usta?
Yok abi. Yok. Adam
Sesi, soluğu daha mı farklı? Biz yani normalde bunu görmediğimiz için.
ya bu burada yok dediğimiz kuş şimdi herkeste burada güzel kuş var. Hani güzel kuş nasıl abi?
Evet.
Şimdi benim kapımda da kuş oynuyor.
Evet.
Ahmet'in kapısında da kuş oynuyor. Kuş var, kuşçuluk var. Kuş oynar.
Evet.
Kuş herkesin kapısında kuş oynuyor. Kuşu kişiledi miydi zaten iyi bir yavru ne yapıyor?
Evet. Ya ne demek istedim yine de yani e, standartı yüksek mi yani? Mesela diyelim buradaki o, mesela puanlama yaptık mı altı diyelim, yedi veriyoruz kuşlarımıza. Türkiye'de sekiz değil mi? Direkt sekiz mi diyoruz veya altı mı diyoruz veya dokuz mu diyoruz?
Ya ge- genelde zaten aynı abi, aynen. Kuşun mesela sonu önemli.
Evet.
Kuş da son olacak.
Tamam.
Şimdi normalde abi kuşçulara göre yani her şey değişebilir yani.
Evet. Tamam.
Yani kuşçuların herkes farklı bir şey ister.
Evet.
O yüzden Türkiye'de yüz ev varsa yüz evinde de ayrı bu oynayan kuşlardan vardır. Yani birinden memnun olmasa birinden olabilir. Ama burada o sayıda pek bir şey yok.
Var mı Cihan Bey'e öz oyun kuşları?
Var abi. Bizim kendimizde de var. Yani herkeste var yani.
Yoksa Kayseri özleşmiş, Urfa'ya özleşmiş. Ha, bir, ben yani hepsi bir yerden geliyor da hani var mı özleşmiş yani Cihan Bey'e?
Abi hepsinin yani e, oyun kuşları ya Urfa tarafı biraz süs tarafı. İç Anadolu biraz oyun kuşunu daha çok seviyor.
Yo, yo Urfa tarafı süs tarafı değil de.
Adana tarafı biraz böyle posta güvercin tarzı Biz
Yo yo Urfa Urfa'da şöyle diyeyim yani e, azaltıldı. Filoya daha fazla yönlendirildi.
Tabii.
E şimdi Adana'da da yerli dediğimiz var. İşte ne bileyim var o o başka bir mevzu da. E, benim demek istediğim hani e, mesela diyelim Sivas e, kuşumuz var. E, Cihan Bey'de de var mı öyle bir mesela mesela ne bileyim yani mesela Nevşehir'e mal olmuş kuşlarımız var.
Yok, yok öyle kuş ya.
Var böyle dediğimiz. Ben bilmiyorum, size soruyorum.
Yok abi ya. Yok abi öyle.
Konya olarak değil de İç Anadolu olarak geçer yani.
İç Anadolu kuşu hep aynı abi.
Tamam.
Şimdi ben Yozgat kuşu, Kayseri kuşu ben onu ka- ka- karşıyım ona ben.
Tabii.
Hepsi birbirine girmiş mi diyorum usta?
Ona hep, he abi ne olacak işte senin de güzel bir tabirinden işte Kangalı Malaklı'ya vurmuşlar.
Eyvallah babam.
Malaklı'yı Kangal'a vurmuşlar. Yani kuşlar böyle ha şimdi Ankara gökleri bize öyle dediler.
Eyvallah.
Biz de bu işte yeniyiz yani.
Estağfurullah.
Şimdi biz yani sizin elinize bir değerli insanların eline su dökemeyiz.
Estağfurullah, estağfurullah babam.
Ki yaş yaşı yok abi.
Öğrenmenin yaşı yok baba. Biz bilmediğimiz için siz orayı gördünüz.
Bilmeme kayıp. Heh.
Onun için bize önemli olan orada ne oldu? Bize önemli.
Aynen öyle. Kuşçunun kapısında kuştur abi. Sivas'ta mesela gidip de Ahmet'in kuşu iyidir mesela ama o Sivas'ı simge etmesin.
Tutulan renk var mı Cihan Bey'de? Tutulan renk göktür, şudur.
Gök, gök, boz.
Tamam.
Bozlak diyoruz işte boz.
Ah diyoruz beyaz.
Beyaz var.
A, ak diyorsunuz beyaza.
Ak.
Aynen.
Ne?
Ak diyoruz biz ona.
Başka diyor musunuz mesela? E, bu da güzel bir şey. Hani
Benekli. Normalde benekli diye geçer, biz çimkeli deriz biz genelde.
Çimkelidiriz, kurumsudiriz,
evet.
Aynen.
dumanlı.
Kurumsu.
Kurumsu, külümsü, külüm, külümsü.
Külümsü. Tamam.
Biz onlar öylediririz. Böyle şimdi buraya geldim adam göke mavi diyor, mavi bakıyorum böyle
Ee, <laughs>
Ya mavi diye bir şey yok aynen yani.
mavi ne? Gök.
ya ya mesela çikolataya kaç tane deve tüyünden tut e, bilmem.
Bizde gök yani. Ya onlar da tabii bizde var. Deve tüyü, çikolata onlar var tabii de ama çimkeliye mesela biz çimkeli diyoruz mesela boz benekliye.
Heh. Evet.
Benekliye çimkeli diyoruz. Yani bizde böyle devam işte.
En değişik aklınıza gelen bir şey var mı işte burada o sıçan tüyü, ben de eşektim korkumdan.
Sıçan tüyü.
Sıçan tüyünü söyledi, açıkladı arkadaşımız.
Yani normalde ismiyle hiç bağdaşan bir olay yok da.
Yani he niye onu yani he.
Sıçan ne alaka, o ne alaka. Ama biraz çikolatanın böyle biraz daha açık olduğu için atalar mı vermiş artık onu yani öyle.
<laughs> Evet. Tamam.
Ama sıçan tüyüyle şey farklı değil mi abi çikolata?
Sıçan boku diyor kardeş.
Diyor, sıçan tüyüyle çikolata farklı ya.
Tabii ki. Açığı yani.
Aç he yani ya.
Sıçan tüyü şö e, çikolatalı şöyle olur, sıçan tüyü şöyle olur.
Ya. Ya e,
Kısa. Açığı yani.
Kısa.
evet.
Yani benim bildiğim
Ya yok da yani dediğin gibi yani bu isimler nereden <laughs> geliyor?
Hiç alakası yok yani.
Sıçanla, mıçanla, hayvanla yani.
Acaba hani sıçan rengine benzetildiği için mi yani, o da olabilir yani.
bence o öyle yani, başka da ya da
Vallahi size bir şey diyeyim mi? Şu, o kadar değişik şeyler var ki. Kimin doğrusu, kimin doğrusu bilmiyorum da ama e, o kadar değişik şeyler var ki yani yani konsept o kadar büyük ki öğrenmek güzel yani mesela arkadaşları görmek, tanımak, yeni hikayeler duymak o kadar heyecan veriyor ki hani mesela çocukken ne mesela gördünüz, ne gibi isimler gördünüz veya e, kaç para fiyatlar nasıl orada şimdi mesela bir oyun kuşunun piyasası nasıl orada diyelim hadi.
Türkiye'de mi?
Evet.
Türkiye'de bir oyun kuşunu biraz abi beş liraya da kuş var, yirmi liraya da kuş var, yüz liraya da kuş var.
En pahalısı?
En pahalısı vallahi şimdi ortalamasına göre bizim kendi bildiğim yani
Kral bir kuş almaya kalk.
kral bir kuş almaya kalksan yirmi, on beş yirmi liraya alırsın.
yirmi, yirmi bin mi?
yirmi bin liraya alırsın.
Ha tamam. Ya.
Alırsın. On,
Ya bizim e, Türkiye'de de isim önemli abi mesela. Yani bir, bir adam vardır ismiyle ortaya çıkmıştır.
isim önemli.
Bravo.
Yani o adam uçursun uçurmasın önemli değil yani. Git yanında uçmayan kuşu bile yani çok ucuza alamazsın yani.
Mar
Gidiyor ya, doğru.
Markaya ödüyorsun değil mi? Yani ismini ödüyorsun.
Yani marka oluyor. Aynen öyle.
Onu yapan da çok abi.
Çok keskin bir kardeşimiz ha. Güzel güzel.
Ha, Hakan severim Hakan.
Yani yok hani, hani direkt doğru söylüyor. Ne ya kuşu adamın markasına adam iş uçmasa bile diyor parası. Burada da öyle mi sence?
Valla burada hiç rastlamadım abi. Sanmıyorum da böyle burada olduğunu.
A'dan Z'ye bütün kuşçular böyledir abi.
Ya mesela diyelim ki hani burada da ismi ödeniyor mudur sence?
Var olan da var.
Yani buradaki fark var mıdır?
Valla çok sanmıyorum abi çünkü o adamlar o ismi almak için çok uğraşmışlar yani. Bu orada bir de kupa camiası var. Herkes kupaya uçuruyor, isim duyuruyor yani artık orada çok büyümüş bu iş.
Evet.
Ya burada üç beş kişi de işte o diyor ki onda bende iyi kuş var, bu diyor bende iyi kuş var. Ama orada hep bu yani kupa istatistik yani herkes ya toplanıp bir meclisin gidip bakıp oyladığı puanlamayla yani olan bir şey bunlar.
Abi.
O adamlar böyle buralara gelmiş.
Eyvallah. Eyvallah.
Yoksa benim kuşum güzel değil, herkes güzeldir yani.
Çok bilinçli bir şey ya.
Doğru abi.
En güzel. Yani ne? Ben bu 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 dediğin gibi puanlamaya göre ben bu kuşu değerlendiriyorum.
Tabii ki.
E, bu kuşu alıyorum. E, geçen sene ne yapmış, bu sene ne yapmış? Ha işine gelirse bu fiyatı istiyorum.
Tabii.
Aynen o.
Ama burada hep dediğin gibi mesela burada genel anlamda ben mesela hemen e, hop işte E, bu kişinin falan kişinin e, hep kuş aynı oynayacak diye bir kaide var mı baba ya?
Kuşu, kuşu kupaya kalkmış, bilmem kaç puan almış, adam ondan sonra götürüyor, bir tane kuş atıyor, kuş.
Bizde böyle söylerler abi. Hayatta erkek kuş oynamaz. Erkek kuş hantal oynar. Yani oynar, çok sağlam da oynar belli bir yere kadar.
Evet.
Asıl kuş oyunu dişiden çıkar yani. Dişi bu iş.
Cilveli abi, dişi cilveli yani, bir dansöz gibidir.
Aynen. Dişi bırakmaz yani.
<laughs>
Dişi oyunu sonuna kadar ebedi yatır. üç ay sonra uçur tekrar yine aynısını yapar.
Ama şimdi bir de bu var genç.
Ama erkek yapmaz.
Şimdi mesela diyelim yumurta alır, e, kızgınlaşır. Yani onun da ayrı ayrı şeyleri var biliyor musun yani yani.
Yok. Oyundan kesinlikle ödün verir ama kendini bırakmaz yani.
Ha şöyle bir şey vardı, katılıyorum, yanlış anlama. Ben her şeyi dün dinlemekle mükellefim. Mesela diyelim ki ben sana abinim. Mesela diyelim ki e, e, bol taklalı olur. Daha şetrefelli olur. Daha e, ateşli olur. Mesela daha depa, depa, mesela daha fazla yani dediğin gibi.
Biraz gevşemesi olabilir. Ama erkek kadar cıvımaz yani salmaz yani.
Ha, ha erkek dediğin mesela bir ise oyuna girdiği zaman hani hiç kıyas edemezsin ama mesela dişi tam tersine dediğin gibi daha oyunu açmakta biraz daha ileride olabilir vesaire.
Biraz yani bırakmaz yani. Erkek kaçar.
Bir kümeste zaten abi bir kuşçu iyi bir erkek kuş uçuruyorsa, yavruluğunda neyse, ekelliğinde de oysa o kuş, o adam kuşçudur.
Aynen. Kesinlikle.
Erkek kuş kolay kolay oynamaz.
E,
Aynen öyle.
yani yani erkek
Erkek kuş kolay kolay oynamaz abi. Yani bir, kap, bir kuşçu arkadaşın kapısında erkek kuşu güzel oynuyorsa başta oynuyor ama
Sonrası yok.
eyvallah.
adam kuş atıyor, dönmeden arkasına iniyor. Ha neredeydi lan diyor. Ya,
Bakalım mı şu babayıtları yakından?
Bakalım abi.
bakalım abi kuşlar.
Açalım mı kümesi yoksa ha şöyle mi gidelim? Hadi bismillah.
Vallahi buraya işte oruçta taşındık. Oruçta taşınca böyle bir yer yaptık. Daha öbür kümeslerimizi de aldık. Onlar da yolda geliyorlar. Hafta içi gelecekler.
Izgara var değil mi?
Izgaram yok abi. Ben sevmiyorum ızgara işini.
Vallahi ama.
Benimki toprak olacak abi.
Tamam.
Ya da beton olacak. Ya da beton olacak. Benim düzen böyle işte. Bura dişiler diye koydum böyle. Çünkü burada hep erkeklerim var. Burayı da açayım.
Ya.
Buraya da buraya da böyle bir sistem yaptım. Şu şekil.
Daha yeni yeni yapıyor arkadaşlar.
Yani yeni yeni başladık bu işe. Kümesimiz de böyle. Burada damızlık değil yani. Daha tüy de oldukları için işte daha bir
Kuşların çoğu Almanya'da geliyor değil mi? Hepsi.
yoldalar bu, yok bu kuşlar buranın kuşları.
Ha tamam.
He. Bu kuşlar biz garanti diye aldık.
E, eğlence için aldın.
Yani biz garanti diye aldık. Bir abimizin lafına sözüne inandık. Kuşları uçurmadık, kuşları bilmiyoruz. Şimdi he, ama ben İsmail abi sen bana geliyorsun, ben kuşum şöyle kardeşim, kuşuma kefilim diyorsan yani ha.
Ha garanti kuşlar.
Beş parmağın beşi bir mi?
Evet.
Değil. İlla ki ikisinden kötü çıkacaktır ama biz deneyeceğiz.
Ha.
Bu kuş mesela, bu kuş geldi mesela, bu kuşu şey yapacağız. Uçuracağız abi, kanadını manadını daha
Ya.
geldiğinde zaten tüydelerdi zaten. Böyle bir erkek kuş. Baksana zaten. Sesli soluklu.
Çıkartalım mı kuşları baba dışarıya?
Çıkaralım abi, çıkaralım.
Tamam çıkartalım. Aslan aslan. Delikanlı bir kardeşimiz arkadaşlar. Hiç yavru mavru var mı uçuracağımız bir yavru falan?
Abi geliyor.
Tamam.
Bu da Miro'muz işte. <laughs>
Tabii. Dur da şunun bir resmini alayım. Sen de yanına geç reis. Şöyle biraz daha gel. Biraz daha şöyle gel. Reisi de yanına alalım. Kankalar bir arada. Tamam.
Bu kuş Hollanda'ya imza atacak nasip olursa.
Rest mi diyorsun sen?
Ya abi rest ise rest ya.
Rest. Rest.
Rest ise rest yani. Bu kuş gerçekten kanadını kuyruğunu kanadını kuyruğunu şey yaptı.
Tamam. Şöyle bırak şu resti. Bu bizim hayvanat bahçeye saldığımız kuş değil mi lan?
Aynen öyle. <laughs> Vallahi biz bunlara şöyle şimdiki hizmet ediyoruz. Yolda da kuşlarımız zaten geliyor. Saat iki, on ikide Fenlo'ya inecek tren.
Evet, evet.
Oradan buraya binecek. Saat ikide üçte gelecek buraya.
İnşallah babam.
Nasip kısmet olursa bir çift de böyle şebap aldık.
Güzel olmuş ama renk almış.
Kuşlarımızı da şu dişisinde erkeğini öldürdük. Ben burada çok kuş öldürdüm abi. Akşamına bakıyordum, inmiyordum. Kuş böyle yani sesli soluklu kuş sabahına geliyordum. İçeride ölmüş. Yani hiçbir şey yok gibi yani.
Ya burası değişik bir iklim ya.
Değişik abi.
Burası farklı ya. Burası kırk derece oluyor, yirmi dereceye düşüyor vesaire. Hayvanlar etkilenmiyor diyen gelsin bana.
Kuş zaten in, indikten sonra bir kanatlarına bakarsan nemli oluyor abi.
Evet.
Kuş nemli oluyor. O kuşun sesi de gidiyor, soluğu da gidiyor. Ha bunu uçuracağım. Şimdi bu da bir aya kadar falan nasip olursa bu erkeği uçuracağız. Bu Miro geldi hediye olarak da. Bilmiyorum nasıl olacak ama deneyeceğim yani. Bende sabır işi var. Belki de basıp basıp gidecek. Bilemem abi.
Miro mu? Miro mu diyor?
Miro'ydu.
Ya şimdi normalde bazılarına göre masa kuşu, bazılarına göre oyun kuşu da hani oyunlu kuş diyelim yani.
Oyun kuşu da.
Anlatabiliyor muyum?
Oyunlu kuş. Ama bizim kuşumuz değil.
He. Bizim stilimize kuş değil.
Bizim stilimiz değil.
He.
Ama ben bir deneyeceğim dedim yani.
Ya kıran da var, deneyen zaten kırmadık bir şey bırakmadılar ki. Ha bir de sen kır da. <laughs>
Normalde bu kuşlar zaten Saddam Hüseyin'in. Doğru mu?
Ya
Saddam
Aynen öyle biliyorum.
ya
Hüseyin öldükten sonra dağılıyor zaten bu kuşlar. O.
ya şimdi normalde o adam öldükten sonra dediğin gibi bütün zaten her şey dağıldı. Bir şey öyle kalmadı da.
Bu kuşu mesela ben şey yaptım. E, istersen bunu da bir kanatları falan daha kurumadı. Yavru uçurduğum yavru bu var.
Bir tıkla bayım hele şuna bir. Şu aslana bir tıkla. Şu yavruya bir tıkla da bir kalkıştan bakalım. Hadi aslan.
O Miro neyin nesi ya?
Miro bayağı hevesli abi.
Miro abi çok değil mi? Çok hevesli kuş.
Valla.
Çatıya konmaz gelir buraya iner.
Maşallah.
Bayağı hevesli.
Vallahi bilmiyorum işte, ben de onun için biraz hevesli kuş.
Ben de hayatımda Miro uçurmadım ha. Vallahi var ya hiç hayatımda uçurmadım da.
Miro mu? Vallahi bu kuş da işte. Bakalım deneyeceğiz abi, nasip kısmet bu. Zaman işi sabır işi. Bu kuşu da getirdim ben mesela bozbenekli. Kuş taklayı dönmüş bu kuş ama kuşu uçuruyorum şimdi. Ne taklası var ne bir şey var. Kuş uçuyor. Ha atma desen atma harika bir kuş.
Baba kızıyor kuşlar.
Kızıyor.
Ha.
Kızıyor abi. Bir de tek
Kırmızı.
Ha.
biraz da yatırdım. Kanatlar manatlar tam değil yani.
Ya olur ya normalde ya tabii.
Bir de yanında kuşum yok uçuracak. E, oyunlu kuşu da ondan kaldıramam ki ben.
Ya.
Bozuyor yani.
Bir de bazı şöyle oluyor zaten. üç ay uçur abi. Hiç takla bile atmaz.
Evet.
üç ay sonra bir gün böyle sabah kalkarsın bir oynamaya başlar inanamazsın yani.
Ya boşalan var.
Öyle de var yani. Boşanma değil.
Efendim dediği yok öyle değil.
Irk olarak değişiyor.
Boşalan var dediği gibi yatırıp da kendi normalde çevren var.
Tabii.
Taklayı içeride açan var oyununu. Dediği gibi kardeşimin.
Kuş uçurmazsam bile içeride bazen çoğu kuş oyun açıyor abi.
Tabii ki.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi bir de abi eskisi gibi değil. Eskiden mesela biz büyüklerin yanına giderdik böyle. Tek tek kalemdi yani. Tek. Şimdi e, insanların merakı çoğalınca yani böyle sosyal medyada fazlalaşınca herkes böyle atıyorum Miro'yu normal oyunlu kuşuyla kırıyor. Ötekisini ötekisiyle yani kırıyor. Hep böyle eşleştirme çoğaldı.
Saçma ya.
Yani o yüzden kuşların ırkı bozuldu. Kuşun ana ırkı yani şeydir yani Arap'la aktır normalde. Bu direkler türemedir hep. Ha tamam bunlar da yani Rabbim yarattığı bir şey ama sonuçta kuş Arap'la aktan çıkar yani. Bunu herkes de söyler yani. Kuşların hepsine sorabilirsin.
Konya Araplarıdırlar önceden.
Aynen.
Konya Arap'ı havacı abi.
Havacı mı diyorsunuz?
Damcı.
Havacı ama çok aşırı sesli yani. Böyle geldiği zaman herkes bakar böyle yani kuş mu
Eyvallah.
Dayı diyor ya böyle rat.
gelmiş diye.
Buluta gidiyorlar kuşlar.
Tabii.
Ama buluta ya.
Dayı diyor ya böyle ratatatata adam resmen yaşıyor.
Ratata.
Buradan ona selam olsun.
Gel onu lan.
<laughs> Vallahi bak.
İsrafil yap hele onu bir. Ratat ratatat.
Ta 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 ta.
Ratatatatat.
Abi kuş böyle kafan böyle yerdeyken kuşu giderken taklasını say.
Ses önemli reisler ya.
Ses önemli abi.
Ses önemli ya.
Taban tokadıyla
Çat diye vurdu mu var ya. Alo ne oluyor falan gibisi. Ondan sonra.
taban tokadı ve ses abi.
Bak Miro bak götlüyor biliyor musun? Görüyor musun?
He, diyorum ya ben
Aynen.
Vay be.
daha kırmadı ama yavaş yavaş iki gün oldu ben şeyleyeli bunu ya.
Ben he.
Daha yavru kuş.
İlginç.
O kadar çok hevesli ki valla kendi kendine uçuyor yani.
O he. Bak.
Uçuşundan belli yani. Daha yavru ya. Kanadı falan daha eksik.
Şunu ben videosunu bana yolla İsrafil. Ben çok merak ediyorum. Yani bunun he sıklık dönemi var mı?
Deneyeceğim abi ya. Bunu çok kişi merak.
Nasıl geçiyor? Bilmiyorum. Bunları, bunu merak ediyorum. Bunu bana anlat.
Gitsin başka yere konsun, kafalarının hepsini keser. Buraya konacak. Bunlar zıraç. Bunlara ben hepsine günlük şu kadar, günlük bu kadar yem veririm abi.
Vay artist vay. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Şimdi kamera versene bu acı.
Gel o zaman.
Nerede?
Gel abi.
Gel baba, gel baba. Gel baba.
Sana zulaları göstereyim.
Gel baba. Sen önden geç. Bir şey bir şey olursa geç lan.
Yok abi.
Oo.
Bunlardan burada böyle yavru alıyor.
Hey maşallah.
Burayı da böyle kendime göre düzdüm.
Yumurta kanseri kanadı bu kuşun. Dişi bu kuş. Ben de o dediğim abiden ismini vermeyeyim. Kuşlar yarın sıkıntı olmasın. on bir yaşında bir bozumuz var. on bir yaşında. Daha yavrusunu aldım işte. Bir tanesi öldü.
Bunlar benden kaçan kuşlar.
<laughs>
Maşallah tüy kadar ömür olsun reis.
Evet, on bir yaşında kuşunu şu mesela bu kuşun yalnız bu yavrum herhalde benim tahminim abi ayağı sakat bu kuşun ya. Bak.
Ee, sen oraya ızgara sistemi kullan. Benim canım.
İşte ben bunları al alacağım işte.
He.
Normalde buraya kuş koymayacağım artık.
Evet.
Ben yer sıkıntılı değil, ben bunları kendim kendim vurdum birbirine.
He, he. He. Tamam.
Kendim vurdum. Ama bu bunların değil. Bu dışarıda bu dışarıda olan biraz kırgın olan Gök'ün yavrusu.
Sürdüm. Evet.
Gök'ün yavrusu babası dedim ya işte öldü diye.
Evet. Evet usta.
Bunda aralarında üç beş gün vardı. on gün ya da bilemedim. on beş gün ben de buraya aldım. Çok güzel bakıyorlar burada. Asıl bunların yavruları bu. Ortası beyaz. Nasıl böyle bir şey verdiler? Bozdan dolayı mı verdiler? Çok merak ettim bu kuşu. Rabbim nasip ederse uçurursam bilmiyorum. Bakacağım. Çünkü abi kuşta beyazlık var. E tırnak. Bak şöyle kuşta bir tane beyazlık var yani.
He.
Bu neyin simgesi?
Sazlık mı diyor?
<laughs> Yani neyin simgesi?
Ne diyor bu ya? <laughs> Giriş lan arkadaşına. Vay maşallah maşallah.
Ya bunlar da burada aldık. Zaten ayın yirmisinde Türkiye'ye gideceğim. Yeni kümeslerimi getiriyorum buraya.
Var mı orada sazlı ayna kuyruk falan var mı öbür tarafta?
Nerede?
Ö öbür kuşlarında.
Öbür kuşlarda mı? Geleceklerde mi?
Yok burada.
Nasıl?
Ayna kuyruk var mı? Kuyruğu beyaz falan.
Yok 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 yok.
Ha, tamam.
Yok abi yok.
Belki yumurtaları şaşırdın.
Bu kuşlar onlar, onlarla şey ama bağlantısı var.
Aynen.
O kuşlarla aynı kuşlardan bağlantısı var yani.
Yine de oraya sen reisim oranın e, ızgarasını şey et.
Abi işte
Banyoda, banyoya da çıkar.
bunlar bunları zaten ben çıkarıyorum zaten.
Maşallah babam.
Bunlar her, her zaman burada kapalı değiller. Ben çıkarlar bir ayaklar küt oluyor neredeyse abi kuşlar.
Ya. Ya. Duyun arkadaşlar ya.
Çünkü burada ben akşamlar şuradan bir salarım çime, çimin üstüne pislerler.
Evet.
Ondan sonra böyle yarım saat kırk beş dakika gezerler beraber.
Bu da Türk iş kebap mı?
He Türküş kebap bunu da böyle buraya yaptık.
Ulan var ya İsrafil cansın be. Sen akıl edebilir mi lan bunu?
Ben abi ben biraz keyifçi adamım.
<laughs> Ama helal olsun.
E, böyle de bir evimiz çıkınca e, ben diyorum ya üç sene oldu ben buraya geleli.
Evin on numara, e, on numara evin. Evet. İsrafil bu ne? Tavuk yapıyor mu burada mesela? Tavuk, tenekede tavuk.
Abi saç yaparım. Burada sacımız var bak.
Evet.
Burada sacımız var.
Oo.
Ben he.
Arkadaşlar adamın keyfine bakın ya. Helal lan.
Böyle mesela bak bunu böyle çevir.
Vallahi helal baba. Of be.
Kab ekmek, kab ekmek yap.
Of of. Ekmek de of.
Biz Türkçe şeyi kab ekmek diyoruz.
E e of of.
Yok.
Böyle çevir.
Türlü kızartma.
Alız drop.
Of of.
<laughs>
Nereye vurayım kafamı lan?
Bunu da böyle işte çoluğuna, çocuğuna, eşine, dostuna. Yarın burada çok mangal yeriz. Burayı kümes yapacağım.
Afiyet bal şeker. Ha?
Burayı kümes yapacağım.
Ha.
Kümesler geliyor işte.
Ha buraya yapacağım kümesi.
Heh, burayı komple yapacak. Orada da duracak. Orada da duracak.
Buraya damızlıklar.
Buraya kadar yapacak. Damızlık olur. Uçumlar çünkü orada olsun.
Evet usta.
Uçumlar orada olsun abi. O gelecek kuşlarla
Işık vuruyor. O, o güzel. Avantajın ışık vuruyor. Gün ışığı vuruyor.
full. Burada büyük bir ağaç vardı. Onu şükür kestiler. O da çok engel olacaktı bize. Kuşlar için.
Eyvallah.
Bir de şunu keserlerse çok memnun olacak.
Arkadaşlar üç. Arkadaşları beğendiniz mi? Yani başta İsrafil olmak üzere kapılarını açtı. Bir de Can kardeşi var burada. Ona da teşekkür ediyoruz. Önce bir soralım. Ne demek istiyorlar kuşçu camiasıyla? Önce bir kardeşi hanginiz büyüksünüz yaşça?
İslam.
Tamam. O zaman sen başla. Dur bir dakika sen başla o zaman.
Fark etmez.
Ne demek istiyor bu cami?
Vallahi abi,
Hani akıllı olun, şöyle yapın, böyle yapın. Nedir bu çektiğimiz sizden?
vallahi abi bence yani kuş herkes kendine güzeldir. Yani herkes yani bir şeyler söylüyor da ben bunun taraftarıyım yani. Kim nasıl hoşuna gidiyorsa, kim nasıl seviyorsa herkesin zevki renki farklıdır bence. Ona göre yani herkes kendine göre kuş beslemeli yani. Ben öyle sö- öyle söylemek istiyorum kısacası.
Nasıl olmalı iyi bir oyun kuşu?
Ya işte abi o tartışılır. Yani senin beğendiğini başkası beğenmez. Bizim orada hep böyledir yani.
Sen, sen neyi beğeniyorsun?
Biz yer kuşlarını seviyoruz abi oyun. Yani geldiğinde daban tokadı olacak.
Evet.
Üstünde kapatma olacak. İnerken boş inmeyecek. Ha ne kadar oynadığının bir önemi yok. Onu zamanla zaten yani kuşçu olduğumuz için, beslediğimiz için zaten kötü kuşu kapıya fazla koymadık, koymayız da.
Eyvallah.
O yeterince bizi beş altı tokat bizi götürür yani. beş altının altına düşmediği sürece bence iyi, aynen.
Çayımızı içeriz.
Allah bereket versin.
Eyvallah. Katılıyorum baba. Hani, hani en, en iyisi ne iyisi olmasına gerek yok.
Yok abi.
Gerek yok abi.
Hani yeter ki arkadaşımız geldiği zaman dediğim gibi kalktı yere insin. Güzelce bir oyunu sergilesin.
Yüzümüzü kara çıkartmasın. İlinki elli gidiyorsa bizimki yirmi gitsin.
Bak.
Adam gibi gelsin, hedefine güzelcene insin. Biz de adam akıllı onu güzelcene doyuralım, kapatalım. En güzel kuş bizdedir abi. Kuş gelecek böyle. Kümes boyuna gelecek. Taban tokadı olmazsa olmaz. Taban tokadı kuşu seyrettiriyor abi.
Kesinlikle.
Ben uçuruyorum burada. Benim kuşum burada taban tokadı bazen oluyor, bazen olmuyor. Ama kuşta taban tokadı olacak.
Taban tokat olmayan kuşun mesela öne serpmesi olur mu yani? Mesela böyle U gibi gider mi yani? Nasıl olur adı?
Şimdi daban tokadını bizim orada böyle tabirlerler. Daban tokadı olan kuş giderken daha iyi toparlar yani düzeltir kendini.
Bravo.
Yani takla vurdukça.
Evet.
Ama bunu herkes daha fazla atılma kuşları var bir de mesela. Daban tokadı olmaz, gelir atılır yani. Zaten gelir beş metre atar kendini. Bunlar da var ama biz daban tokadı bizim için daha makbul. Çünkü daha bir seyir zevki var bizim için.
Eyvallah.
Biz atılımcıyı daha çok sevmiyoruz.
Fren gibi mi göreceğiz tabanı mesela?
Frenleme gibi mi? Onun bir vasfı var mıdır?
Abi yarım metre önden vuracak böyle. Yarım metre geriden vuracak. Zaten hedefin üstünde Allah ısmarladık.
Tabanı vurmayan da kayıp gidiyor. Böyle bir.
Taban vurmayan da ya,
Yani onu e, daban vurmayan kuş böyle sanki gelip birden geçip gidecekmiş gibi. Ama gelip dabanı vuran kuş diyor ki ben buradayım yani.
seni de
Eyvallah.
Ben yani seni izlettiriyor diyor.
kızdırıyor.
Beni izle bak geldim işte hani gibisinden.
Evet.
Öteki türlü kuşu bilemiyorsun yani.
Eyvallah.
Geliyor direkt geçiyor. Kızgın zaman oluyor ama bu öyle değil. Hiçbir şey yapamasa daban tokadan vurduktan sonra iner abi yani.
Sen sevdiklerine, özellikle sevdiklerine bir şey demek istiyor mu Türkiye?
Kötü bir günde olsa da. Valla burada
Yani en sevdiğine Türkiye'de. Anladın?
Türkiye'de en sevdiğim
<laughs> Demek istiyor mu? Ona bir şey demek istiyor musun?
Allah razı olsun sevdiğim çok abi de. Yani arkadaşlarım var. Mustafa Çetiner'le Orhan Üç'ten. Onlara çok selam söylüyorum abi buradan.
Şöyle bir kalp yap, en sevdiğine bir şey yap yani. <laughs> Sen bir şey diyorsun baba.
Vallahi abi herkese çok selam söylüyorum burada. Ha, bu işler biz daha yeniyiz bu işlerde. Yine tekrar söylüyorum yani biz yeniyiz. Bizden iyileri de var. Bilgi her zaman önemlidir. Öğrenmemek ayıp. Bilmemek ayıp değildir yani. Vallahi güzel kuşlar uçuracağız burada. Burada benim her, herkese kapım, herkese kapım açık.
Rest lan, kapatak işte. Rest dedi mi lan?
Rest, alayına rest.
Ne kadar ekmek?
O kadar köfte abi. <laughs> Selam olsun buradan Osman Yalçın'a, Yusuf Yalçın'a.
E, eyvallah.
Biri Almanya'da, biri Konya'da, Cihanbeyli'de. Onlara da çok selam söylüyorum. Bizim ne de olsa ustalarımız. Onlar yani. Onlardan biraz bir şeyler kaptık. Abi gurbete geldik. Gurbette kendi işimizi yapmaya çalışıyoruz yani.
İşin gücün rast gelsin.
Allah'ım işimizi, gücümüzü, cümlemizi, cemil cümlemizin işini, gücünü rast getirsin. Bu kadar. Ayağına sağlık.
Babalar, e, gençleri likelayın. Bu birinci bölüm oldu. İkinci bölümde görüşmek üzere.